Kulüp Başkanı Erhan Elmastaş, Yusuf Şimşek'in tecrübeli ve başarılı bir teknik direktör olduğunu belirterek Bandırmaspor'a faydalı olacağına inandıklarını söyledi. Elmastaş ayrıca Balıkesirspor ile oynanan önemli karşılaşmada takımlarını destekleyen bordo beyazlı taraftarlara teşekkür etti.
Bugünden itibaren yeni bir sayfa açtık. Güzel bir sayfa açtık. Beyaz bir sayfa açtık. Ben ve ekibimle, sizlerle, yönetimimizle, taraftarlarımızla birlik olup güzel günler göreceğimizi düşünüyorum. Aksi hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şey de düşünmedim. Biraz önce de başkanıma, yöneticilere söyledim. Ben bu ligi biliyorum. Yıllardır bu ligde çalışıyorum. Bu ligde Mustafa Denizli ile beraber, Mustafa Hocam'la beraber yardımcısıydım. Bize de şampiyonluk yaşadık. Daha sonra tek başıma Antalyaspor'da ekibimle beraber bir şampiyonluk yaşadık. Bu lige yabancı değilim. Tam aksi bu lige çok alışkın bir antrenörüm. Oyuncuları da tanıyorum. Rakipleri de tanıyorum. Buradaki sıkıntının ufak olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Hep birlikte bu sıkıntıları aşacağımıza inanıyorum. Güveniyorum. İnşallah cumartesi günü Urfa maçıyla bir ilk olacak, bir ilk başlayacak. Buradan sadece küsmüş olan, küsmeye meyilli taraftarlarımıza cumartesi çağrı yapıyoruz. Cumartesi hep birlikte bir başlangıç, bir milat olsun diyorum. İnşallah onlar da cumartesi bizleri kırmaz. Biz de onlara 3 puan hediye ederiz. Güzel günlerin başlangıcını veririz diyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, tabii ki birbirimizi tanıma zamanı, ben bunu çok fazla görmüyorum. Futbolun dili bir. Eğer mücadele edersen, eğer birbirine sarılırsan, eğer kazanmak için tekmeden kafanı çekmezsen, ayağını çekmezsen başarırız. Onun için ben çok fazla bir süre vermiyorum. Çünkü bizim süremiz çok fazla yok.
Teşekkür ederim.
Gayet abi.
Geçen hafta oynamış olduğumuz Balıkesirspor maçında ciddi anlamda yönetim olaraktan, futbolcu olaraktan demoralize olduk. Ancak burada bizim en fazla üzüntümüz de taraftarımızın bize vermiş olduğu desteğin karşılığını onlara verememek oldu. <clears throat> Tabii Balıkesir maçına süreç devam ederken hafta içerisinde bir takım hakkımızda farklı farklı söylemlerde de bulunuldu. Dolayısıyla ben genel kaptanlık görevimi, yani Bandırma'da partili, partisiz bir takım şeyleri de hep ön plana sürekli konuşulduğu için benim partim Bandırmaspor arkadaşlar.
Ben görevim gereği Perşembe akşamı tesislere ziyarete gittiğimde bir takım futbolcu kardeşlerimizin ve yardımcı hocamızın tesislerde olmadığını tespit ettim. Ancak bu konu öyle bir çarpıtıldı ki iki tane yöneticinin işte tesislere giderekten Serkan Hoca'nın istifasını almaya gittiler şeklindeydi. Aslında biz Bandırmaspor'a zarar veren değil, Bandırmaspor'un layık olduğu yerlere getirmek için çalışan insanlarız. Nitekim biz bunlarla ilgili hocamıza çarşamba günü de rapor ettim. İşte görevin gereği olan şeyleri. Feyyaz Hoca'ya durumu anlattığımda enteresan bir şey var arkadaşlar. Yani Serkan Hoca ile Hayrettin Hoca, Hayrettin Hoca ile Süleyman Hoca birbirleri arasında konuşmama, küslük gibi durumlar vardı. Yani bunu biz iğneyle kuyu kazaraktan bir takım işte sıkıntıları dile getirdiğimizde bu konuyu Feyyaz Hoca şaşırmıştı. Tesislere gitmemizin sebebi de istifa değil, sadece oradaki arkadaşlarımızın ne yaptığını. Çünkü önümüzde bir Balıkesirspor maçı vardı. Dolayısıyla bununla ilgili biz futbolcuyu kontrol altında, disiplin altında tutmamız gerekiyordu. Ve tabii beni en çok üzen, zaman zaman devam bir araya geldiğimizde abilerimizle hitap edeceğim. İşte basında kalemli olanlar, işte yazı yazanlar beni her zaman telefonla arayıp bulabilecekleri yerde şahsımız hakkında farklı söylemlerde bulundukları için de gerçekten çok üzüldüm. Ama ben gene kendilerini seviyorum. Sonuçta biz Bandırma'da yaşıyoruz, Bandırma'dayız ve burada öleceğiz. Feyyaz Hoca ile ilgili süreç tabii artık aylardan beri belli bir çalışma içerisine girdiği için aslında gidişi çok da hoş olmadı. Ama gene de yaptıklarından ve Bandırmaspor'a vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz kendisine. Arkadaşlar, benim en çok arzu ettiğim sosyal medyada veya işte bir takım yayıncı kuruluşlarda diyeyim, birlik beraberliğimizi bozdurmamak için çalışmak zorundayız. Ben inanıyorum ki Sayın Hocamızın sayesinde Bandırmaspor bu ligde kalacaktır. İnanın ailemize harcadığımız zamandan daha çoğunu bordo beyazı aşkımıza harcıyoruz. Saygılar sunuyorum. Bandırmaspor şu anki bulunduğu puantajını hak etmiyor arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize.
Peki hemen buradan devam edelim Kayhan.
Buyurun Önder Bey.
Şimdi hocaya bu durumu ilettiğinizde Feyyaz Hoca'ya ne gibi tepki aldı? Hafta içinde bu maçtan önce istifa edeceğini söyledi mi size? Bu aşamaları da arkasını anlatırsanız iyi olur.
Öyle bir istifa söz konusu olmadı. Ne yaptın sen abi ya, yıktın bizi dedi. Aslında onun yapması gereken çalışmalar bundandı ama biz üzerimize görev olan, genel kaptanın bir süreci olan görevi yerine getirdik. Tabii onun sonrasında tesisleri cumartesi günü ziyarete gittiğimizde de hocamızın farklı bir şekilde, yani telaffuz etmemesi gerektiği şekilde işte artık yalanı bırakın doğruyu konuşun demesi ben çok içerledim. O gün Sayın Başkanım orada olmamış olsaydı ve Balıkesirspor maçının ne pahasına olursa olsun hocam al bavulunu git derdim. Yani o bizim için bir kesinlikle, kesinlikle.
Sizi yalan söylemekle itham etti, öyle mi?
Ama biz sadece ve sadece Balıkesir maçında takımın zarar görmemesi, taraftarın olayı yanlış algılaması, Bandırma'ya kötü şeyler yansıtmamak için sustuk. Ama bileydim böyle sonuçla çıkacağımızı daha o gün o bavulu toplatırdım kendisine.
Böyle bir zamanlama neden oldu?
Feyyaz Hoca Balıkesir maçı var. Bizim için çok önemli diyoruz.
Evet, evet.
Bir de gidiyoruz orada bu ortamı geriyoruz. Bu nasıl bir şey oldu böyle?
Ortamı geriyoruz derken ben şimdi soyunma odasına, Zeki Bey, ben soyunma odasına devamlı maç öncesi girdiğimde, işte antrenmanları birebir takip ettiğimde, akşamları çocukları ziyaret ettiğimizde biz takımdaki ateşlemenin olmadığını hissettik.
Yani iki taraflı olsun evet.
Dolayısıyla da üzerimize görev olan şeyleri yerine getirmemiz gerekiyordu. Ben sadece hocanın burada yani uzun süreli kalması için sonuçta kariyerli, iyi niyetli bir arkadaşımız olaraktan biliyorduk. Kalması için kendisine yardımcı olmak amacıyla bir takım şeyler söyledim. Ama yani tabii ki TRT Spor'da da yayınlanan işte istifasını istiyor, yanlış algılamalar, birilerinin farklı şekilde konuyu yukarıya servis etmesi artık bardağı taşıran son damla oldu yani o gün için.
Peki bizi yıktın demiş size.
Evet.
Ne bakımdan dedi bunu? Ne yaptığımızda yıktınız?
İşte hocaların, yardımcı hocaların kendi aralarında konuşmadıklarından Feyyaz Bey'in haberi olmadığı ve benim o akşam söylemimden sonra haberi olduğundan dolayı bunu söyledim.
Tamam. Peki.
Peki istifa istendiği doğru mu? Yardımcısının istifasının istendiği Feyyaz Hoca'dan.
Hayır, o konuyla ilgili istifa söz konusu değil.
Yani hiçbir yönetim kurulundan herhangi bir kimse istemiyor yani.
Tabii ki, tabii ki. Ben maç sabahı Balıkesir'e hareket etmeden önce de kendisine konuştum. Hocam dedim yani nasıl kendinizi toparladınız mı? Ya bir takım süreçleri bu şekilde olmaması lazım dedi. Yani <coughs> arkadaşlar tamam sıkıntı getir söyler, bize kendisi iletir dedi. Ancak Hayrettin'le Süleyman Hoca ile görüşmesine rağmen Serkan Hoca ile Balıkesir Spor maçından sonra görüşeceğini söyledi bana. Ki durum bu haddeyken Balıkesir maçında da hiçbir şey olmamış gibi çıktı.
Yusuf Hocam, kimlerle çalışacaksınız? Yardımcılarınız?
Yardımcılarım aynı zamanda eski futbolcular hepsi. Sadece kondisyoner Şaban Hocam var. Futbol oynamamış. O da amatör oynamış. Ali Hocam var. Ali Postacı. Antalyaspor'da yıllarca oynamış. Gökhan Kılavuz Hocam var. Yıllarca Denizlispor'da oynadı. Erhan Namlı Hocam var. Yıllarca Denizlispor'da oynadı. Aydın Gencer var. Kaleci. Denizlispor'da oynadı. Hepsi 21-22 yıllık arkadaşım. 5 tane yardımcı antrenör.
Şimdi baştan isimleri lütfen bir daha söyler misiniz?
Ali Postacı,
Bir dakika. Ali Postacı. Evet.
Gökhan Kılavuz,
Gökhan Kılavuz.
Erhan Namlı,
Erhan Namlı.
Şaban Özdeş,
Şaban Özdeş.
Aydın Gencer, kaleci antrenör.
Aydın Gencer.
Evet.
Gencer, kaleci antrenör.
Tamam.
Yusuf Hocam, TFF 1. Ligi ne ölçüde tanıyorsunuz? Biraz açıklar mısınız? TFF 1. Lig'in özellikleri neler?
TTT 1. Lig'in en büyük özelliği kuvvete dayalı bir oyun olması. Kuvvete dayalı. Yani çok koşan, çok mücadele eden, birinci prensibin gol yemediği bir lig. Birinci prensip. Çünkü bakarsanız gol yemeyen takımlar bir şekilde gol atıyorlar. Mücadele eden takımlar bir şekilde kazanıyorlar. Biz de futbolcu kardeşlerimize bugünden itibaren bunu aşılayacağız. Kaybetmeyi sevmeyen, koşan, mücadele eden, birbirine kenetlenmiş bir ekip yaratacağız. Ki bunu da yine söylüyorum. Belki iddialı bir açıklama olacak ama cumartesi göstereceğiz. Şey olarak Bu maçta, Balıkesir maçında Balıkesir Spor tarafından Bandırmaspor seyircisine ayrılan koltukları tamamını dolduran cefakar Bandırmaspor seyircisine, 3 saat boyunca rakip takım seyircisinin yaptığı hakaretlere rağmen efendiliğini bozmadıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum.